Ah, hayır ya, olamaz. Çok büyük kaza geçirdim. Ah, gözlerim çok kötü tutmuyor. Bulanıkım şu anda. Bulanık gözlerim. Kardeşimi arıyorum kardeşim. Kardeşim neredesin? Kardeşim neredesin? Kardeşim, kardeşim neredesin? Ah, gözlerim çok ağrıyor. Ah kardeşim. Bu kardeşim. Kardeşim. Kardeşim iyi misin? Hayır olamaz. Bunu kim yaptı? Bu kılıç kimin kılıcı? Bunu yapan kimse ondan intikam alacağım. <laughs> Kardeşim. Kim yaptı bunu? Hangi cani yaptı? Bunu kim yaptıysa ondan çok büyük bir intikam alacağım. Ben gidiyorum. Selam abi. Selam kardeşim ya. Sana bir şey anlatacağım. Oo abi çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm gerçekten bu olaya ya. Abi gerçekten mi? İnanamıyorum ya. Abi şöyle yapalım. Benim iki tane daha kardeşim var. Daha çok bir tane kardeşim var. Biz şimdi şöyleyiz. Aa, senin de durumun kötüymüş ya. Yani sırf polislerden kaçmak için mi böyle giyiniyorsunuz? Evet abi, yoksa biz de senin gibiyiz ya. İlginçmiş. Tamam kardeşim, sen çağır kardeşine bakalım ona. Sen kendi kıyafetlerini giy, kimse size bir şey yapamaz. Tamam. Oo, bayağı yakışıklıymışsınız ya. Evet ya, bizim adımız Ninja kardeşler. Aa, Ninja kardeşler. Ya kardeşim, ben sana şöyle bir şey istiyorum. Bunu kim yaptıysa ondan intikam alacağız bak, tamam mı? Söylüyorum sana. Oo abi ya, aslında zor bir iş ama tamam. Silahları hazırlayalım biz ya. Yok kardeşim yok. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Silahlar falan yok. Bizim kılıcımız olacak, kılıcımız. Kılıcı kim? Benim tanıdığım bir tane kılıç var. Ben getiririm ondan 2 dakika kılıçları. Al şöyle bak, geldim. Çok büyük olmasın kardeşim ya. Böyle tam ele sığabilecek bir şekilde. Oo. Allah abi sana güzel bir kılıç buldum. Üzerimizin kılıcı bu. Şöyle. Sana da kılıçlarını verelim. Oo, bayağı iyiymiş kardeşim ya. Oo kardeş iyiymiş ya. Bayağı iyiymiş hem de ya. Abi bir şey diyeceğim. Bak ben bir tane arkadaşım var. Onu çağırayım. O gelsin, tamam mı? O bize şeyleri verecek. Ne verecek bekle abi, görürsün. Selam gençler, benim çağırdınız. Bu kim kardeşim ya böyle? Abi dur, ben kötü birisi değilim. Senin arkadaşların beni çağırmış. Bak.
He. Onun için tamam, geçelim yan yana. At bakalım bizim üstümüze onlara. Tamam atayım arkadaşlar. Dur atıyorum. Şöyle atıyorum, tam da 3 kişiye etkili. Ya. Dur atamadım. Ya. Bir tane daha atayım mı? At at. Ay yandım, kendime attım. Ben de daha var ya çok. Kendim yapıyorum zaten şöyle. Son bir tane atayım. Ya yanlış yaptım ya. <laughs> Tamam son son son. Hoppa. Çok iyi çok iyi çok iyi. Artık çok güçlüsünüz. Haydi savaşa hazırız. Bye. Hu hu.